Bu sorumuzda arkadaşlar bakın birinci terime A dedik. Dördüncü terimimiz 180. 17. terimimizde ne olsun? X olsun. Şimdi bize diyor ki soru soldan sağa 7 azalarak devam ediyor. O halde 180'e bağlı olarak yazarsak arkadaşlar bakın 180'den sola gittiğimizde her bir terimde artı 7 olacak. Sağa doğru gittiğimizde her bir terimle ne eklenecek? Eksi 7. O halde ben A'yı ve X'i 180'e bağlı olarak yazarsam bakın 180 A eşittir 180. Bakın kaç terim gidecek arkadaşlar? A'ya gelene kadar 3 terim. O halde burada 3 terimlik ne olacaktır? 3 terimde 7'lik bir artış olacaktır. Buradan A eşittir 180 artı 3 çarpı 7 olur. Şimdi X'i de biz yazalım. X'i de 180'e bağlı olarak yazalım yine. 180 bakın 4. terimden 17. terime kaç tane terim gidecek? 13 tane terim. O halde 13 çarpı 7'lik ne olacaktır? Bir azalma olacaktır. Buradan ben terimleri tek tek bulmak yerine arkadaşlar pratik toplama işlemi yapayım. Bakın sol tarafı topladığımda ne gelir burası? A artı X, yani birinci terimle 17. terimin toplamı. Buradan 180'leri topladığımda ne gelecektir? 360. Bakın burada terimleri 7 parantezinde yazdığımda eksi 13 artı 3'ten ne gelir? Eksi 10 çarpı 7. Buradan bakın burası eksi 70 gelecektir. 360 eksi 70'ten cevabımız ne gelir? 290. Şıkları incelediğimde Edirne olduğunu görüyorum. Bu sorumuzda arkadaşlar bakın iki ifadeyi bize eşit olarak vermiş. Bunların da eşitliğini bize yukarıda kuralını ifade etmiş. O halde buraya göre düşündüğümüzde bakın yani burada 7 artı diyeceğiz. X çarpı 4 eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Burada da x artı ne gelecek? 5 çarpı 8. Bakın buradan burası 4x yapar. X'i bu tarafa attığımızda eksi x eşittir. Burası 40 yaptı. 7'yi diğer tarafa attığımızda eksi 7. Buradan ne gelecektir? 3x eşittir 33'ten. Her iki tarafı 3'e bölersek x'imiz ne gelir arkadaşlar? 11. Şıklara baktığımda cevabın Adana olduğunu görüyorum. Bu sorumuzda arkadaşlar bakın verilen ifadelerin ben kuralını yazdım. 2 tanesinin karesinin toplamı, 3 tanesinin karesinin toplamı. Tabi bunlar ardışık. Biz burada şıklarda verilen sayıları burada denediğimizde eğer x ya da y'den en az bir tanesi arkadaşlar pozitif tam sayı çıkıyorsa demek ki bu karışıktır. Eğer ikisi de çıkmazsa pozitif tam sayı demek ki bu karışık sayı değildir. Buradan yapabiliriz ama bu bizi biraz uğraştırır. Bakın şıklardaki sayılar da arkadaşlar en az iki basamaklı sayıların toplamı kadar olacağı için burada şıklardan gitmek mantıklı. Şimdi ilk başta 14'ü inceleyelim. Bakın burada zaten bize 13 vermiş. 2'nin karesi ile 3'ün karesi. Ben 1'in karesi yaptığımda, yani 3 tane ardışık yaptığımda 14 ne yapar? Gelir. Şimdi 61'e bakıyorum arkadaşlar. Buradan devam edelim. Bakın 25 ile 36'nın ben toplamının 61 olduğunu görüyorum. O halde 61'i de eliyorum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bu sefer 3 tanesine baktığımda bakın 16'yı da aldığımda burası ne olacaktır? 77. Bunu da eliyorum. Şimdi bakıyorum 149'a. 149'da da arkadaşlar bakın 64, 49 ve 36'nın toplamına baktığımda birler basamağı 6, 9, 15, 14'ten 9 olduğunu görüyorum. Topladığımda da ne gelir bu 3 ifade? 149. 112'ye baktığımda arkadaşlar 112 gelmeyecektir. Yani kardeşlik sayı değildir. Cevabımız Denizli. Bu sorumuzda arkadaşlar bakın öncelikle 15 santimetreler üst üste geldiğinde bu parçadan ne kadar kayıp olmuştur? 15 santimlik kayıp olmuştur. Çünkü bakın bu 15 santimlik şuradaki ifadeyi üst üste yapıştırdığımızda bu 15 santim ne yapmıştır? Gitmiştir. O halde parçanın gerçek uzunluğu arkadaşlar 113 artı 15'ten nedir? 128. Şimdi biz buradan 1 metre uzunluğunda bir kağıt elde etmek istiyorsak buradan kaybın ne olması lazım? 28 olması lazım. O halde bakın 28 santimlik şuradan bir 28 santimlik alırsak, buradan da bir 28 santimlik alırsak üst üste koyduğumuzda kayıp ne olacaktır? 28 santim olacaktır. O halde ne olur arkadaşlar uzunluk? Tam 100 santim yani 1 metre olacaktır. O halde cevabımız ne olur? Adana 28. Bu sorumuzda arkadaşlar bize bakın aldığı toplam yol kaç metredir demiş. Bu nedir arkadaşlar? Soruyu okuduğumuzda x olduğunu görürüz. Bizden istediği x ifadesi. Şimdi diyor ki burada 60 metre yükseklikten bırakılmış. Bakın h'ımız neymiş? 60. Soruyu okuduğumuzda A bölü B'yi 2 bölü 5 olarak vermiş. O halde A'mız 2, B'miz ne olacaktır? 5. Verilenleri yerine yazdığımızda arkadaşlar bakın x eşittir h çarpı demiş. Yani 60 çarpı A artı B. Buradan ne gelecek? 5 2 daha 7 bölü diyeceğiz. Bakın B eksi A. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 5 eksi 2'den 3. Burada sadeleştirmeyi yaptığımda 77 çarpı 20'den x'imiz ne gelir? 140. Şıkları incelediğimde cevabın Denizli olduğunu görüyorum.